Bir kadın Havva gibi milyarlarca kadının annesi olmaya muktedirdir. Bir kadın işe <clears throat> karnındaki çocukla başlarsa ve semi' alim olan Allah'a bunu duyurursa, yani sözüyle özü, gözünün hareketleri, dilinin hareketleri eşit olursa, bu kadın çok şeye muktedirdir. Düzeltir, toplumu, dünyayı düzeltir. Bunu söylemek için Allah Kur'an indirdi zaten. <clears throat> Ali İmran suresinden önceki sure Bakara suresidir. Bakara inek demek. O da aynı İsrailoğullarının hikayelerini anlatan bir suredir. Bakara bu demek zaten. Yahudiler bir ineği kesmek için Musa Aleyhisselam'la eğlendiler. Sarı mı olsun, boynuzlu mu olsun, boynuzsuz mu olsun? Sorsana Allah'a, şişman inek mi istiyor, zayıf inek mi istiyor? Alay ettiler. <clears throat> Allah da bu mendebur melun şımarık, nankör milletin peygamberlerini nasıl sarı inek, beyaz inek diye alaya aldıklarını, bir ümmetin peygamberiyle böyle yapmayacağını anlatmak için açar açmaz Kur'an'ın ilk sayfasında Bakara suresi diyerek bu milletten ders alalım. Peygamberimize ama ama diye cevap vermeyelim için Allah Bakara suresi diye Kur'an'ın en uzun suresini gözümüzün önüne koydu. Aynı sülalenin, aynı milletin içinden o bir inek kesene kadar Musa Aleyhisselam'a emdiğini burnundan getiren o hain milletin içinden saf, temiz, semi' ve alim olan Allah'la konuşabilecek bir kadıncağızın çıkıp nasıl bütün bu rezilliklere karşı karnındakini Allah'a adadığını, bir mücahit doğurup büyütmek istediğini anlayalım diye rezil bir milletin içinden bir inek bile boğazlayamayacak kadar imanı zayıf bir milletin içinden insanlığın kaderini İsa'dan önce, İsa'dan sonra, milat, milattan önce, milattan sonra diye değiştirebilecek kudrette büyük imanlı bir kadının aynı sülalenin içinden nasıl çıkıp geldiğini anlayalım diye Allah Kur'an'ın ikinci suresini rezil bir işareti anlatmak için Bakara suresi olarak isimlendirdi.
Sonra da aynı çukurun içinden, aynı bataklıktan o takva kadın, o Allah'la konuşan kadını anlatmak için de Ali İmran suresini Allah ondan sonraki sure olarak gözümüze koydu. Şu hikmete bakın ki Ali İmran'dan, yani Hanne'yi anlatan, Hanne kadını anlatan sureden sonraki surenin adı da Nisa suresidir. O da kadınlar suresi demektir. Bir kadın yeryüzünü değiştirmeye muktedirdir. Yüreği varsa, duvakçı değilse, kuaförist değilse, gösterişçi değilse, avizeci değilse, mobilyacı değilse, mişlar muşlar demişlerci değilse, Allah'a adanmış bir kadın insanlığa yeter. Peygamberler bile bu kadının adağına hizmetkardırlar o zaman. İşte ve keffeleha Zekeriya, ve keffeleha Zekeriya.